Geliyor.
Engerli YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Mesela tatil günü yedide uyansam uykumu kaçmam. Yani uykumu kaçar.
Ben Şahin. Bugün sizlerle birlikte Bilge abla çeviriyorum
Uyumam. Ama işte hafta içi olmaz.
Yarın mı geliyor?
kamerayı.
Sevinme.
Çevirdim.
Yarın şaka.
Vallahi yok mu?
Hayır.
Abi buna bakın. Tamam tamam sen göz...
Yavaş yavaş yavaş.
Allah kan.
Yarın siz inerseniz biz de çıkarız, çıkarız.
Pardon pardon.
Ay ya.
Pardon.
Yarın siz de gelseniz de biz Şahin'e şeye gideceğiz. Ne gidecektik hadi?
Sinema.
İneceğiz zaten.
Tamam onlar da gitmiyor.
Geleceksin.
Hı hı.
Evet bak kamerayı böyle koyuyorum.
Biz yarın Rafadan Tayfa'nın filmine gideceğiz. Belki Miraçlar'a falan.
Hayri, mot Hayri Motor.
Motor mu motor mu? Öyle bir filmi var
Hayri Motor.
Hangi
Ha,
Rafadan Tayfa'nın.
dizisi?
Hayri Motor'muş.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Eğer izin çıkarsa gelin. Olmadı parka falan gideriz ya. Bir şey olur.
Gideriz gideriz.
Sorayım anneme.
Sor anne sen de Zeynep ablaya sorarsın belki Miraçlar falan da gitmeyi düşünüyormuş ya.
Tut tut tut.
Bir şey diyemem şu an Zeynep'e.
Abi bu kale, kamerayı daha çok önceden
Tamam.
Kalırız virüs şimdi.
almıştım.
Anne virüs falan.
Hala da kullanıyorum.
Anne sen niye Zeynep ablayı mı sinemaya çağırıyorum ben? Miraçları çağırıyorum ya.
Tayfa Galaktik. Bu macera galaktik.
Ya değil mi Feyza?
Gidecekler de ama bilmiyorum.
Zobi yine medyatik.
Bence bu aralar gidemezler.
Bilmiyorum. Annesi Zumbo'ya
Bilemiyorum.
Tut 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 tut.
gidiyor.
Ya Feyza sen söyle. Annesi Zumba'ya gidiyor da çocuklar niye sinemaya gidemezsin ki yani öyle bir...
Saçma yani.
Yani.
Abi. Abi.
O zaman Zeynep abla
Beni şımartmayın abi. Beni şımartmayın.
Yani düşünün bir. Sorun bir. Eğer izin çıkarsa gidelim.
Şöyle bir parasız Minecraft'a girelim.
Olmadı zaten annem yarın çarşıda yapmış ya bize parka falan gidelim.
Sürekli paralı Minecraft'a giriyoruz. Birazcık video.
Ne kadar bir sinema bileti?
Ne kadar? Biz kaçtan girmiştik? İşte
iki yüz mü?
Seksen.
ikimizinki iki yüz, yüz yüz oldu işte.
He.
Bu da parasız Minecraft arkadaşlar.
Ama ben bu sefer girmeyi planlamıyorum anne. Ben sıkılıyorum valla anne ya. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen bir tane filme gittik. Allah'ım bitmek bilmiyor. Dakikaları sen bitmiyor.
Nasrettin Hoca'ya mı gittiniz?
Evet Nasrettin Hoca çok sıkıcıydı.
Ya zaten onun da çok kötü ya.
Evet çok berbat bir çizgi filmi.
Nasrettin Hoca zaman yolcusuymuş.
Bak biz Konyalıyız ama Nasrettin Hoca'yı sevmiyoruz.
Vay, as vay anasını.
Sevemiyoruz.
<laughs> Tüm küfür ettiriyorlar.
Hayri Motor belki, Hayri Motor'u belki uygundur. Motor mu, motor mu?
E, Rafadan Tayfa'nın güzel oluyor.
Rafadan Tayfa? Evet normalde güzel oluyor ama bilmiyorum ya.
Neyse girelim bakalım.
Sen bilirsin.
Seni göstermeyeceğim.
Eğer siz girmezseniz ben de girmem. Eğer gelirseniz.
Bilmiyorum, ben girerim. Zaten çok sinemaya gitmemiştim ben.
Belinay, Bilge, Bilgi mi? Bilge, değil mi? Bilge.
Belinay belki gelmeyebilir. Annemle babası
Tamam, Bilge ile sen gelirsin. Çözeriz.
olabilir. Ya ben tek gelirim ya da Bilge ile geliriz.
Kamerayı nere... Kamera doğru dürüst çekmiyor. Donuyor. Donuk çekiyor. Bu arada hani gerçekten kamera çekiyor.
İyi. Sıcak çikolata içer misin?
Seni kamerayı sana doğru çevirsem sen gözükmeyeceksin çünkü kendimi koymadım.
Yapayım mı?
Yeah.
İki paket var, üçe böl yap.
Tamam.
Bak.
Eksik sen bir şey, sen eksik bir şey söyledin ya.
Yaratıcı modda böyle.
O zaman ben de Bilge'yi bırakmaya, ay Bilge dedim yine kıza. Feyza'yı bırakmaya giderim. Bir saat sonra A yüz bire çıkarım.
Eksik bir şey demedim ki.
Hay senin
Değil mi? Sanki bir şey unuttum.
Bir şey eksik var mı dedim, unuttuğum bir şey dedim.
reklamına ben.
Baktım yokmuş.
Ha.
Doğru gelmiş yani.
Şu kamera yüzünden hiçbir şeye bakamıyorum ya.
E ben bir tane unuttum ama ben onu akşam gelirken alır tekrar bulaşık deterjanı unuttum.
Ben de sana onu söyleyecektim. Keşke bulaşık siparişi de söyleseydim. Ay, anne ben niye konuşuyorum? <laughs> Geçen saydım.
Siparişe girmiş bulundum.
Bu galaktik macera esrarengiz başladı.
Anne hiçbir şey görmüyor.
Yunus ile Mehmet'in ağlarına rastladı.
Girdi mi bilmiyorum. İki paket var.
Bir de baktık bu da kimmiş ta uzaydan.
Bundan üç tane olur mu?
Hı hı. İki tane vardı.
İki tane var.
Abi bu ne ya? Kamera çok büyük. Hiçbir şey göremiyorum ki videoda.
Sana da yapayım mı? Bir ikisini yarıya böleyim. Peki yani. Aa.
Of.
Ben kahve içelim.
Instagram'da canlı yayın yapsam daha iyi abi.
Ben şimdi kahve
Niye yapayım kahve? Teklif var, ısrar yok.
Aa.
Yok, ısrar da var aslında anne.
Burada çay içtik, bir de Pınar'da içtim.
Savaş aletleri. Ben şunu kapıyorum. Ve ondan sonra seni kan kan da var ha oyunda. Söyleyeyim size. Kan işte bu. Bam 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 bam. Bu daha çok kablo bu arada. Göstereyim mi sana şimdi bir şey? Sana çok güzel bir özellik göstereceğim. Bu galaktik macera esrarengiz
Anne bugün neredeyse kimse yoktu sınıfta.
başladı.
Son günlere yaklaştığımız için.
Bir de şey, e, bizim bu hafta sınavlarımız vardı. Cuma yoktu bugün. O yüzden kimse gelmedi.
Bu galaktik macera.
Kaç kişisiniz sınıfta?
Normalde otuz beş kişiyiz. Bugün on dokuz kişi vardı. Bizim sınıf aşırı kalabalık. Diğer şubelere nazaran şöyle, bizim sınıflarımız ortalamayla ayarlanılıyor.
Niye öyle?
Bizim sınıfın ortalamaları yüksek. Yüksek olan ortalama, ortalamalılar da bizim sınıfa geliyorlar. Öyle bir şeyler oluyor. En kalabalık sınıf şu an biziz.
Hangi şubesiniz? A mı?
C şubesi.
Ha.
Şey, ben sağlık okuyorum ya. E, A B sağlık bakım teknisyenliği, C hemşirelik, bir D şubesi var, ebelik. En az D şubesi. Sadece kızlar var.
Şey sıcak suda mı yapayım yoksa normal mi yapayım? Nasıl içersin?
Bilmiyorum. <laughs>
Soğuk çevirsen soğuk, sıcak çevirsen. Fark etmez de nasıl.
Bana da fark etmez.
Şahin soğuk mu yapayım?
Soğuk yap. Arkadaşlar pardon pardon arkadaşlar. Hiç konuşmadım ya, pardon. Hadi. Arkadaşlar bu arada oynaması çok zor kamera yüzünden. Oynaması gerçekten çok zor. Şimdi ben bunu kurdum ya Bilge abla. Bunun üstüne basarsam ne olacak? Bir bak.
Bilge dedi. O da sana Bilge dedi.
Allah!
Karıştırma.
Siz birbirinize benziyorsunuz ama Bilge'yle.
Evet öyle diyorlar ama ben benzetmiyorum.
Ha, çok yanlış oldu, bir dakika. Bir dakika, çok yanlış oldu. Benim buraya şalter koymam lazımdı. Ve ben gittim manyak gibi. Aa bak. Bak şimdi. Beyza abla. Bu şalteri açtığımda ne olacak göstereyim mi?
Ekmek on lira olmuş.
Ekmek on lira mı olmuş?
Tın tın tın. Hatta bir dakika. Gösteri gibi. Çok iyi.
Susamlı da on lira. Normal ekmek de on lira.
Çok güzel. Tabii ses oraya gelmez çünkü kulaklık takılı.
Ekmek almaya sen.
En pahalı ekmek
En pahalı ekmek bizim ekmek.
Trabzon ekmeği.
En pahalı.
Köy ekmeğiyle Trabzon ekmeği.
Evet ne kadar?
otuz lira.
Oha.
Neyse dönüp de bakmayız artık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün iki bin yirmi üç yılın, iki bin yirmi dört yılına giriyoruz değil mi?
Bugün de.
Ay herkes dedi ki seneye görüşürüz dedi.
Yarın. Yarın işte. Neyse işte bir Ocak'ta
Biliyor musun sen o espriyi?
Bilmiyorum ama bize de dediler.
iki, yeni yıla, yani yılbaşına özel canlı yayınımız olacak.
Al Şahin şeker istiyorsan at.
Katılmayı un canlı yayınımız olacak yılbaşına özel. Onu da kaçırmayın Instagram'da ve bye.
İstersen şekerli at, acı olur bu.
Bye bye. La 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 la.
Acı mı?
La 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 la.